Selam arkadaşlar. Bugün bu SPRUNKİLERİN GALERİLERİNDEKİ fotoğraflara bakacağız. Burada warning, bu galeride bu oyunun sizi küçükseniz size uygun olmadığını gösteriyor. Burada T A hair hair arms ear arms arms, yani diyor ki kulaklarım büyük, kulaklarım yok, kulaklarım yok mu diyor. Çünkü Sprunki'nin kulakları olmaz. What the hell? Bu kim ya? Lime gerçek lime burada diyor. He, Ovax. Gerçek Ovax bu bulundu çalıntısı. E, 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 e. Neden bana böyle bakan bir Wenda var? Brad, Brad, özür dilerim. Kraliçem mi? Brad Wenda'ya diyor ki özür dilerim. <laughs> Kraliçem diyor. Grey yakışıklı. Lan bir yürü git. Veneria saçını bulmuş. Mustard. Yani Mustard oynamıştık. Mustard hardal demek oluyordu. Sprunki. Bir dakika, Sprunki çevirip geleceğim. Çeviririm arkadaşlar. Burada Mustard Sprunki. Sprunki ketçap modu. Ha, bitti. Arkadaşlar ben bir çeviri. Bir dakika, sup, bir dakika, sup run ki. Ya bir şey, Sprunki Sprunki demek. Arkadaşlar bu kutu ya siz abone oldukça dolacak. Bakın doluyor. <coughs> Hadi biri daha abone olsun da. <coughs> Şu dolsun ananı. Bu dolduğu zaman Sprunki gelecek. Doldurdunuz arkadaşlar. Şimdi galerisine geldi. Yine aynı şey. Duvarmış. Bu Oren ölü. Neydi ölü? Ne? Clacker ölü. Funbot Infected. Vinaria Infected. Başka var mı lan? Grey Alive yani yaşıyor. Çok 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 şaşırdığım bir şekilde Brad da yaşıyor. Bu Garnold ölmüş. Deli manyak ölmüş. Sky benim sevdiğim karakterim infected. Yani parazitli. Mr. Sun infected. Deadpool infected. Hatta arkadaşlar şunun baksana da şu Deadpool. <coughs> Yakışıklılığa bak bu ya. Bu arada şu an bir gönderme yapmaya çalışıyorum ama kankam Deadpool kankam bunu görüyorsa anlamıştır. Evet, o zaman Mr. Tree Infected. Simon ne olduğu belli değil. Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Tanner Dead ölmüş. Mr. Sun Alive yaşıyor. Arkadaşlar bu arada ben de o PS3'te niyehlemiyor mu? Niye? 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 Demiyor mu? Niye? Bunu Çaycan izleyenler bilir ama burada neydi lan adı? Pembe o aklımdan silindi. Ha, Pinky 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 Infected. O Jevin Alive yaşıyor. Ve son olarak Black Infected parazitli. He, yeniden mi başladı? Ya mesela bu ses niye bellemiyor mu?
Benzemiyor mu oğlum? Yorumlara yazın. Bu benzemiyor mu Çaycan'ın diye lemesine. Hadi öbür arkadaşlar, şu anda Sprunki Mustard'a girdim ama Sprunki Mustard'ın açılması için de like atmanız lazım. Ben söylemeden like atmaya başlamışsınız. Doluyorlar. Oha lan. <laughs> Doluyor 2 dakikada, ne güzel bir insansınız ya. Neyse. Bu videoyu Azerbaycan'dan izleyenler varsa selam olsun. Öbür videoda Türk ve Azerbaycanlarla, Azerbaycan ve Türkiye ile alakalı oyunlar oynayacağım. Elimden gelene kadar bütün oyunları oynamaya başladı. Lan lan, butonlar nerede? Lan butonların nerede olduğu bizim değil. Biz galeriye bak. Galeri. Lan burada galeri var. He. Kova adam çok güzel bir insan. Kova adamın günlüğü. Venda'yla bunun arasında çok yakınlık var. Deli manyak kuşları çok seviyor. Mustard hıyardan alınmıştır. Lütfen gidiniz. Ne? 10 YouTuber play my mod. Aqua, Super Club, Dork, PG Gamer, Battle Lore. Thanks for playing. Oyunumuzu oynadığınız için teşekkür. Lan ben de oynuyorum. Benimkini de oyun. Mal mısınız oğlum ya? Aa, yeniden başladı. Arkadaşlar görüşürüz.